Uludağ Agro, Tıbbi Aromatik Bitkiler programını sunar.
Sevgili Köy TV izleyicileri, Tıbbi Aromatik Bitkiler programına hoş geldiniz. Geçen hafta olduğu gibi tarım yatırımları konusuna devam ediyoruz. İşte geçen haftaki iki programımızda yaptığımız başlıklara baktığımızda, işlediğimiz konulara baktığımızda şöyle kısaca bir özetlemek de istiyorum açıkçası. Tarım yatırımları konusu dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen hani binaların yapılması, işte tesislerin kurulması, makinelerin alınması şeklinde algılanmaması gerekiyor. Tarım yatırımları dediğimizde örneğin bir emeklinin emekli maaşının yanında kendini geçindirebilecek pozisyonda bir ürün yapması. Çok şahit olduğumuz olaylar var. Veya çevresindeki insanlara yetebilecek pozisyonda ürünler yapması, daha da büyüterek ülkesi adına bir şeyler yapılması, başlı boyunca böyle devam eden bir tarım yatırımı şeklinde değerlendirebiliriz. Aslında yatırım konusunda hani dediğim gibi biraz önce bir çiftçimiz emekli olmuş, bahçesinin önünde 100 metrekare alanda akzambak yetiştiriyor. Onun için bir yıl içinde kazanmış olduğu 100.000 TL, 80.000 TL onun için ciddi bir gelir oluyor, bir yatırım gibi değerlendirebiliriz. Veya bir çiftçimiz bahçesinde emekli olmuş, çiftçiliğe devam ediyor ve onun yapmış olduğu bahçesindeki ahududu veya bir böğürtlen senede kazandığı 150.000, 200.000 TL onun için bir yatırım oluyor. Sadece onun gibi değerlendirmemek lazım, emekli boyutunu değerlendirmemek lazım. Şimdi biz Gönen'deyiz. Gönen'de genç bir girişimci arkadaşımız var. Genç girişimci arkadaşımızla biz bugün sohbet edeceğiz. Yapmış olduğu yatırımlar, yapmış olduğu girişimlerden konuşacağız. Onun için de yapmış olduğu bir çalışma bir yatırımdır, bir girişimdir. Ama daha önceki, geçen haftaki hatta programımızda Eskişehirli yatırımcı arkadaşımızın yapmış olduğu çalışmalar daha büyük çapta çalışmalardı. Her biri farklı kişilerin yapısına göre farklı değerlendirilmesi gerekir. Şimdi ben çok lafı uzatmak istemiyorum. Şimdi arkadaşımızın yanına geçelim ve arkadaşımızı tanıyalım ve sohbetimize başlayalım. Evet, şimdi seramızın içinde biraz daha dışarıya göre daha güzel bir ortam var. Gönen'deyiz ve yanımızda genç girişimci İsmail var. Ve şimdi kısaca İsmail'den kendisini tanıtmasını rica edeceğim.
Bilgisayar mezunuyum. Normalde bilgisayar programı <clears throat> bilgisayar programcılığı bölümü mezunuyum. Normalde çiftçilikle işimiz yok. Dedemin mesleği. Dedemin mesleğini devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Annesi, evet Nezahat ablamız da var. Ona da söz verelim. Nezahat abla, evet.
Ben Nezahat İsmail'in annesi. <laughs> Bu işi, evet, Gönenliyiz.
Gönenlisiniz.
Birlikte bu işi yapıyoruz.
Yıllardan beri çiftçilik yapıyorsunuz herhalde.
Evet, aynen.
Dede mesleği ama dede vefat etti herhalde.
Evet, evet vefat etti.
Size el verdi.
Evet, tarlalarını biz aldık, aynen.
Siz devam ediyorsunuz. İsmail'le beraber devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi İsmail, ben sana yine mikrofonu vereyim de. Şunu soracağım. Şimdi Gelecek Tarım'da diye bir sayfamız var.
Sayfamız var.
Gelecek Tarım'da sayfamız bir şirket gibi aslında baktığın zaman. Bayağı da takipçisi olan bir sayfa. Şimdi baktığım zaman programında oradaki Instagram'da ve YouTube'daki yayınlarında ciddi ciddi bir izleyici grubu ve takipçi grubum var. Ve orada paylaşmış olduğun paylaşımlar, o fide yetiştiriciliğinde, işte bakımlarında, ürünlerin işte satışa sunulması kısmında çok güzel örnek videolar çekmişsin. Herkese örnek olabilecek. Hatta ders olarak nitelendirilebilecek pozisyonda görüntüler. Bu nasıl başladı İsmail? Kaç yıl önce başladın sen bu işe?
Nasıl başladı? Yaklaşık olarak bir 10 yıl önce biz burasını aldık. Dedemin yerini.
Tamam.
Üretim öyle başladı.
Daha öncesi
Zaten önceden de yavaş yavaş başkalarda üretim yaptık.
Evet.
Ondan sonra
15 seneye yakındır.
5 sene.
burada üretime
15 sene.
15 sene, evet.
başladık. Bayağı hızlandık. Şu an mesela 10 dönüm açık alan, 2,5 dönüm seramız var. Hep böyle üretime devam ediyoruz. Tohumdan fideye, fideden hasada.
Evet.
Bütün ürünleri kendimiz pazarda satıyoruz.
Evet.
Hep böyle üretim devam ediyor.
Şimdi burada ben bir profesyonel bir sera, yarı profesyonel bir sera görüyorum.
Hiç durmuyor.
Otomasyon sistemi yok ama sera profesyonel sera.
Aynen.
Daha önceden farklıydı. Bu gördüğüm kadarıyla bir yıl önce.
Alçak tünel seramız vardı.
Alçak tünellerde yapıyorduk biz.
Aynen. Ufak ufak seralar vardı.
Hep yeşil ürün mü çalışıyorduk mesela? Neler çalışıyoruz mesela? Şimdi burada ben gördüm bayağı bir ürün var.
Kışın soğan, roka, tere, maydanoz, kişniş. Onun yanında karalağanımız var, pazımız var.
Evet.
Yazın ise domates, hıyar.
Evet.
Bunlar ağırlıklı.
Ama 12 ay boyunca burada üretim var herhalde.
Tabii tabii. Açık alanda bir 9 ay, sera içerisinde 12 ay üretim yapabiliyoruz. Hiç durmadan.
Benim şimdi videolardan da izlediğim, hani sizinle de zaten alışverişimiz oluyor devamlı. Oradan gördüğüm kadarıyla tıbbi aromatik bitki fideleri, işte fidanları şeklinde üretim de yapıyordunuz.
Evet.
O zaman zarfında neler yaptınız? Hangi bitkilerde çalıştınız?
Lavanta, biberiye, kekik.
Evet.
Onun yanında önceden sefa vardı. Aynı sefa. Onları üretim yaptık.
Aynı safa.
Bir de ekinezya vardı. Onların üretimini yaptık.
Onların bir kısmını saksılara aldınız.
Aynen.
Saksılı sattınız.
Şu an mesela kekik var. Saksı olarak.
Evet.
Biberiyemiz var.
Evet.
Biberiye de bayağı hızlı büyüyen bir çeşit olduğu için üretim kolay oluyor.
Burada kendiniz butik olarak tohumdan da çelikten de üretim yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Yani burası küçük bir işletme ama aslında büyük işler yapıyor.
Bayağı büyük işler.
Evet, evet, güzel. O yönden çok herkese örnek olabilecek bir çalışma. Zaten bizim programımız da yatırımlar programı. Yatırım deyip de hani böyle gidip de fabrika kurmak anlamında değil. Biz tarımcıyız. Tarımla uğraşıyoruz.
İşte Hakkı abimiz yanımızda yoldan çıktık, tarladan gidenlerin programı diyoruz. Siz de yoldan çıkmışsınız, tarladan gidiyorsunuz.
Evet.
O yönden çok güzel çalışmalar var burada. Şimdi ben şunu soracağım sana. Sizde hep üretim devam ediyor 12 ay boyunca.
Tabii.
Buradan ürettiğiniz ürünler daha önceden bildiğim kadarıyla bir şehir dışına da çıkıyordu. Gönen dışına da çıkıyordu, satıyordunuz. Ama şimdi şu anda sadece Gönen'e yetebiliyorum diyorsunuz değil mi?
Sadece kendimiz pazarımız. Aynen.
Çok talep var o zaman değil mi?
Bayağı talep var. Normalde biz İstanbul'a gönderiyorduk.
Evet.
Roka'yı, Tere'yi, işte bütün yeşil grubunu. Bu sezon ürünler yetmiyor.
Evet.
Şu an mesela bize bile yetmiyor. Son 2 haftalık ürünümüz kaldı Roka ve Tere'de.
Evet.
Durum bu şekilde yani. İyi pazarı var.
Yani çok ciddi bir talebi var.
Evet.
Halinizden de memnunsunuz aslında değil mi?
Tabii tabii.
Hani şunu merak eder. Yani kazanabiliyor musunuz? İnsanlar onu bekler. Çünkü herkes onu yapmak ister. Yani emekli olmuştur amcamız. Bir şey yapayım da ek gelir elde edeyim. Çünkü emeklerin durumu belli şu anda. Veya atıyorum köyde vatandaş hayvancılık yapar. İşte ne kadar hayvancılık yapabileceksin ki? 20 koyun yaparsın, 10 tane inek yapabilirsin. Bir aile işletmesi olarak değil mi? Ama ekstra bir şey yapman lazım ki çünkü sütten gelirini her zaman verimli bir şekilde alamayabilirsin. Atıyorum işte koyun satarsın, kuzu satarsın, her zaman dönemsel gelir elde edemezsin. İlla ki köylerde de bu tarz şeyler yapılması gerekebilir. Bu tarz şeylerden gelir elde etme kısmında halinizden memnun musunuz? Veya daha böyle kafanızda bir şeyler yapılması gerekiyor diye düşünüyor musunuz?
Geliri biz şu şekilde elde ediyoruz. Ürün direkt kendimiz satıyoruz. Bu yüzden hani öyle halcıya verdik gibi bir durumumuz yok. Bu yüzden karlı oluyor. Bir de bizim şöyle bir avantajımız var.
Aracı yok. Güzel.
Kullandığımız ürünlerinde sıfır kalıntı var.
Evet.
Mesela bundan 2-3 hafta önce ilçe tarım numune aldı.
Evet.
Yani hiçbir kalıntı yok. Bu yüzden bir özel avantajımız var.
Yani burada organik tarım olmasa bile iyi tarım uygulaması var.
İyi tarım gibi diyebiliriz.
Nokta atışı hani gübreler veriyorsunuz.
Aynen.
İhtiyaca göre gübre veriyorsunuz.
Bir de bizim organik madde seviyemiz 3'e yakın.
Güzel.
Fosforumuz fazla, potasyumumuz fazla.
Güzel.
Bir tek bize azot gerekiyor. Onu da zaten neredeyse organik gübrelerle çözebiliyoruz.
O güzel. Onu yapmanız iyi. Ya şimdi tarım işi hani normalde köylerde herkes işte el almıştır. Anneden babadan öğrenir bazı şeyleri. Hep böyle devam eder. Ama burada hakikaten bir profesyonel de bir şey görüyorum ben. Müdahale de görüyorum. Yani göz kararıyla bir çalışma değil de sanki neye ihtiyacı varsa onun yapılması gerektiğini gösteren hani çalışmalar da görüyorum. Bununla alakalı sadece dededen gelen bilgiler mi? Yoksa dışarıdan kendinize takviye bir şeyler, kurslar, eğitimler aldınız mı?
Tabii tabii. Normalde bizim nasıl diyeyim size kredi almak için kurslar veriliyor.
Evet.
Onları kurslarını aldık.
Ha, yetiştirici kurslarını aldınız tabii.
Tabii tabii onları aldık.
Çünkü burası Ziraat Bankası destekleriyle oldu.
Evet, Ziraat Bankası'yla yaptık burasını.
Evet. Güzel.
Onun için desteklemeniz için kurs aldık.
Ondan sonra ben videoları çok takip ederim. Yurt dışından özellikle.
Evet.
Akşam boş oluyoruz. Onları her zaman takip ederim.
Yani dışarıdan takviye bir kurs alındı.
Evet.
Zaten eğitim olmadan bir iş yapmak hakikaten bence zor yani. Ya da böyle sağlam adımlarla gitmez yani. Şimdi ben ablamıza soracağım. Ablamız yıllardan beri tarımla uğraşıyorsunuz siz.
Evet.
Yani burası Gönen, şöyle vereyim mikrofonu size. Çeltik, yani pirinç şehri, bölgesi diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Sizde de var mı böyle çeltik çok önceden?
Yok, biz çeltik yok bizde.
Siz hep yeşillikli değil mi?
Evet.
Domates, biber, işte tere, maydanoz, o tarz şeyler, marul.
Hı hı. Evet, dede zamanında meyve, şimdi biz sebzeye döndük.
Şu dönem mesela en çok hangi ürünler gidiyor? Daha çok ağırlıkta ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz yeşillik, salat, evet, kış yeşillikleri, maydanoz, soğan,
Kış mevsimi yeşillikleri. Evet.
dereotu, tere hepsi mevcut.
Evet. Pazara gidiyorsunuz.
Roka, evet.
Pazarda hangi günlerde pazarımız?
Salı günü pazarımız, evet, haftada bir gün, evet.
Salı günleri Gönen pazarına çıkıyorsunuz. Evet. Pazara gidiyorsunuz. Kendi serginizi açıyorsunuz.
Evet, kendi sergimiz var.
Evet. Akşama kadar duruyorsunuz. Bütün ürünler bitiyor.
Akşama kadar duruyoruz, evet.
Evet.
Aynen öyle.
Evet. Siz de halinizden memnunsunuz herhalde.
Evet, çok şükür.
Evet. Sizin gibi yetiştiriciler var bölgede herhalde değil mi? Yeşillik üreten çok çok yok.
Çok çok fazla yok.
Sera olarak yok.
Olsa daha iyi olur aslında.
Açık alanda var.
Evet.
Olmasını isteriz.
Anladım. Şimdi ben şey soracağım İsmail sana. Pazara gittiniz. Ürünleri sattınız. Şimdi bu ürünler belli bir büyüme aşamaları var. Belli bir süreçleri var. Dönemsel dönemsel herhalde bunların dikimlerini ayarlıyorsunuz diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Mesela bu bir örneğin bir marulu düşünürsek. Mesela marulda ne kadar bir süreçte yetişme oluyor veya ne kadar aralıklarla siz bunu dikiyorsunuz veya dikerken belli bir miktar dikmeniz gerekiyor herhalde talebe göre. Nasıl ilerliyorsunuz buradaki?
Mesela yaz aylarında marul 30 günde yetişiyor. Şu an kışa girdiğimiz için 70-90 günü bulabiliyor.
Evet.
Bizim seralarımız 6 bölme. Burasını saymazsak.
Evet.
Hepsi ara ara olduğu için bizde sıkıntı olmuyor. Mesela 30 günde bir dikim yapıyoruz.
Hı.
60 günde bir dikim yapıyoruz. Böyle olunca elimizde hep ürün oluyor.
Evet.
Mesela şöyle örnek vereyim. Bu hafta bizim marulumuz bitti.
Evet.
Buradaki marulun hastalığı bittikten sonra direkt bu tarafa geçiyoruz. Yeni fidemizi de kendimiz tohumdan yetiştirdiğimiz için her zaman elimizde ürün oluyor.
Bir taraftan da takviye yapıyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Devamlı yer değiştirme yapıyorsunuz. Bir marulu kestiniz. Yerinde tekrar patlama oluyor mu?
Oluyor fakat verimsiz oluyor.
Çok verimsiz oluyor. Yani bir defa ürün aldığınız yeri artık tekrar yenilemeniz gerekiyor.
Verimsiz oluyor. Aynen.
Diğer ürünlerde de aynı mı? Mesela maydanozda. Onu nasıl bir...
Maydanozu biçim yapabiliyoruz. Rokayı, tereyi.
Orada farklı miktarlarda yapılabiliyor.
Aynen. Onlar yaklaşık o 2-4 hafta arasında yeniden büyüyor.
Tamam.
Yeniden biçim yapabiliyoruz.
Anladım.
Tabii İsmail sadece yeşillik çalışmıyor. Yeşil bitkilerden çalışmıyor. Tıbbi aromatik bitkiler var. Diğer seramızda kaktüsler var. İşte bu ürünlere ek olarak diğer ürünlerden de talep olduğu için bu tarz üretimler de yapıyor. İsmail tıbbi aromatik olarak lavanta dedik, biberiye dedik, aynı sefa demiştik.
Aynen, kekik var.
Diğer taraftaki kaktüsler nasıl yapıyorsunuz? Onlar da viyollerde mi yapıyorsunuz? Biraz sonra zaten geçer bakarız da zaten.
Hem viyolerde hem saksılarda üretim yapabiliyoruz. Onların da üretimi kolay.
Evet.
Yapraktan veya bizim çelik dediğimiz ortamda köklenebiliyor.
Evet.
Yani onlar da basit diyebiliriz yani öyle bir yeşillik gibi zor değil.
Anladım. Ya şimdi siz mesela bilgisayar programcılığı bitirmişsiniz.
Evet.
Normalde hani ziraat mühendisliği, işte atıyorum tarımla ilgili bir bölüm bitirip bu işe yönelen arkadaşlar var. Yani illaki bitirdiğiniz bölüm tarım olacak işte veya işte bitirdiğiniz bölümle alakalı o işi yapacaksınız değil. Işık gördüğünüz alana yürümeniz lazım. Bu sadece biz şimdi tarım konumuz olduğu için tarımla alakalı birçok alternatif üretimler yapılabilir. Ben şimdi Hakkı abiye soracağım. Hakkı abi, böyle kısaca şöyle bir özetleyecek olursak.
Efendim.
Yani şimdi herkes değişik yatırımlar yapıyor. Bir girişimcilik örnekleri gösteriyor. Biz daha önceden çok zambak programı da yaptık. Şimdi İsmail'e zambağı ben anlatacağım.
Evet. <laughs>
Zambakla alakalı da çok güzel çalışmalar var, örnek projeler var. Ben Hakkı abi şöyle bir kısaca özetleyecek olursak. Yani böyle yatırım yapacak insanlara neler önerebiliriz? Veya işte illa büyük yatırım değil zaten amacımız. Kendilerini geçindirebilecek veya işte çevresini geçindirebilecek bir ortam oluşturulması. Ne önerebiliriz Hakkı abi?
Şu an günümüzün problemi eğitim problemi. Eğitimden probleminden kastımız ne? Herkes tahsilini yaptığı alanda ekmek yemek istiyor. Ama böylesi bir bol bulamaç bir sektör yok. Öğretmenler açıkta, işte sağlıkçılar açıkta, ne bileyim muhasebeciler açıkta, bir sürü tahsilini yaptığı işin sektöre tıkalı olduğu için boş gezen, hayatı boşa akan insanlar var. Bunlara önerimiz gıdaya yönelmeleri. Gıda ölmeyen sektör. Ancak gıdaya doğru dokunuşla doğru işi yapma zorundayız. İsmail kardeşimiz bu konuda güzel bir örnek. İsmail kardeşimiz bilgisayar ile ilgili tahsil yapmasına rağmen altyapısında ne varsa altyapısında olanları değerlendirerek yeşillik sektöründe çalışıyor. Yeşillik sektörü ise her bölgenin kendi özelinde çözmesi gereken bir iş. Niye?
Ankara'nın marulunu ta Antalya'dan götürmeye kalkarsanız burada iş çatallanıyor. Ankara'nın marulu Ankara'da yetişecek. İşte Bursa'nın domatesi Bursa'da yetişecek. Yani sonuç veya Balıkesir'in yeşilliği Balıkesir'den çıkacak. Bütün bunları yaparsak doğru dokunuşlarla kendimize bir istikbal kurmuş oluruz. Yoksa çok afaki yatırımlara, çok afaki düzenlemelere ihtiyaç yok. Bunları araştıracağız, bulacağız. YouTube'ları, interneti kurcalayacağız. Ne üretiriz, nasıl üretiriz, nerede üretiriz, pazarı nerededir? Pazar zaten çevremizde var ama biz doğru bakıyor muyuz konuya? Bakmak ayrı, görmek ayrı. Herkes pazara gidiyor ama o pazarda neyin para ettiğini bilen veya onunla ilgili kafa yoran insan sayısı sınırlı.
Yani bölgesel dokunuşlar yapacağız.
Bu bölgesel dokunuşlar, bölgesel çözümler.
Evet.
Onun için istikbali kurmakta, şekillendirmekte bölgesel ihtiyaçları öne alınız.
Çok da güzel örnekler var bununla ilgili. Biz de Köy TV olarak bu örnekleri, örnek insanları göstermeye devam edeceğiz. Bizim programımız devam ediyor. İsmail'le şimdi ve Gülseren ablayla şimdi bitkilerin arasına gireceğiz. Birkaç hasat yapacağız ve programımızı sonlandıracağız. Şöyle bir geçelim. Evet İsmail, burada ben biberiyeleri gördüm.
Evet.
Burada bir meyve fidanı var sanki. Bu meyve fidanı.
Bunlar geliveren dut fidanı.
Oo, meyve fidanı da yapıyorsun yani.
Evet.
Nasıl köklenmesi hızlı sürüyor bunları? Nasıl?
Bunlar Ocak ayında uyandığı için şu an çelik yapmamız gerekiyor.
Evet.
Zaten gördüğünüz gibi yaprak vermeye başladılar.
Filiz de vermiş. Ha bak kök, yani filiz vermesi köklenmiş anlamına gelmez.
Aynen.
Ama bir hayat olduğunu gösterir.
Yaklaşık 30 günde köklenmeye başlıyor.
Evet. Burada lavantalar var.
Lavantalarımız var.
Evet, şurada bir kekik gördüm.
Dağ kekileri var.
Dağ kekiği de çok güzel bir kekik.
Evet.
Evet. Bunların tabii köklenmesi biraz daha hızlı oluyor herhalde.
Normal kekiğe göre daha hızlılar.
Evet. Çelik yöntemiyle yapmışsınız bunları.
Çelik yöntemiyle 10 santim kesiyoruz.
Evet.
Kullandığımız torf perlit karışımı dikim yapıyoruz.
Şunlar nelerdir?
Rokamız var, tereler var.
Evet.
Pazara sattığımız ürünlerin hepsini buradan tohumdan üretim yapıyoruz.
Bunlar tohumlar herhalde.
Aynen.
Bunlar tohumdan kendiniz nasıl atıyorsunuz? Elle nokta atışı.
Tek tek ekim yapıyoruz.
Evet. Sonra ayırma yöntemiyle dikiyorsunuz.
Aynen. Her bir damlamaya bir tane fide dikiyoruz.
Aynen. Buradaki süreç ne kadar sürüyor? Sebzeler biraz daha kısa sürer herhalde.
Sebze tohumdan fideye 3 hafta sürüyor.
3 hafta sürer.
Normalde yazın olsa 2 hafta, kış ayı 3-4 hafta sürüyor.
Evet. Çeliğe göre biraz daha hızlılar tohumlar.
Daha hızlı, çok hızlı.
Evet. Şimdi orada gördüm neler var.
Burada taze soğanlarımız var. Bunu çoğu kişi bilmez. Biz de taze soğanı arpacık soğandan ekmiyoruz.
Evet.
Direkt böyle tohumlardan, küçük tohumlardan üretim yapıyoruz. Her bir biyoldaki, gözdeki bir demet ediyor.
Evet. Tamam. Güzel. Böyle devam ediyoruz.
Burada enginarlarımız var.
O da güzel.
Şurada yine bak yeni çimlenenler, tereler.
Bunlar tereler var. Aynen.
Evet. Enginarlar hangisiydi o?
Kullandığımız,
Burada da enginarlar var herhalde.
evet, tohumdan yetiştirdiğimiz enginarlar var.
Tamam. Bu nasıl çimlenmesi ne kadar sürüyor?
Burada
Enginar dönemsel olur bizim Bursa'da genelde.
2 haftada tohumdan fideye gelebiliyor.
Çok güzel. Aynı kavun şeyine benziyor, yapraklarına benziyor.
Çimlenme oranı çok hızlı. Aynen.
Evet.
Burada terelerimiz var.
Bunlar bayağı çıkmış.
Evet.
Herhalde her viyol haznesine 3-5-10 tane parmak ucuyla, göz kararıyla.
Yaklaşık olarak 10 tohum, aynen 10 tohum atıyoruz.
Evet. Ondan sonra ince ince toprağa aktarıyoruz.
Direkt toprağa aktarıyoruz.
Evet. Burası komple bu dolu. Şurada görmüş olduğumuz yapraklı, büyük yapraklı olanlar.
Orada bizim denememiz var. Fasulyeler.
Fasulye güzel. Şurada meyve fidan herhalde.
Meyve fidanlarımız var. İleride kekikler yine var.
Evet. Böyle devam ediyoruz.
Rokalar.
Evet, ilaçsız bahçemize geldik. Yan taraftayız. Maydanozlarımızın başındayız. İlaçsız bahçemizde bize Nezahat ablamız maydanoz hasadı yapıyor. Şimdi bizlere maydanoz kesiyor. Bu ürünlerimiz pestisitsiz, ilaçsız ürünler. Gayet de güzel görünüyorlar. Gönen halkı çok şanslı. Evet, Gönen pazarına çıkan herkes bu maydanozlardan, terelerden, rokolardan alabilir. Evet, şu anda maydanozlarımız tek tek, evet, kesiliyor. İsmail, yani bu maydanozlar bayağı performanslı, birkaç defa ürün, evet, karlı üretim yapılabiliyor.
Karlı. Aynen.
Evet.
Yiyebilirsiniz.
Evet, çok rahat yiyebilirsiniz. Evet, şöyle biz 4 kişiyiz, 4 tane aldık. Evet. Şimdi birkaç tane de diğerlerinin başına geçelim. Bakalım ne hasat edelim, bir görelim. İşte taze soğanlarımızın başına geldik. Nezahat abla taze soğan hasadı yapıyor. Şu şekilde 2 tane yaptığımız zaman bir demet oluyor.
Büyüyünce bir demet olacak.
Evet. Pazarda 15-20 liraya satılıyor. Ben onu geçen haftaki Bursa pazarında görmüştüm.
20 liraya satıyoruz, evet.
15-20 TL'ye falan satılıyor şu bir demeti.
Aynen 20 liraya satıyoruz.
Yani bu sökülen yerden bir defa sökülüyor.
Evet.
Yine tekrar dikilmesi gerekiyor.
Evet, dikilmesi gerekiyor.
Yani maydanoz gibi değil yani.
Değil.
Evet. Tamamdır. Başka neler var burada?
Şöyle geçebiliriz.
Karalağanımız var.
Evet.
Pazımız var. Kişniş var.
Evet. Dereotlarımızın başındayız. Nezahat abla dereotu da bize koparıyor. Her bir demetten şu şekilde bir defa bir
Bir demet, bir demetten fazla bir çıkıyor. Aynen.
yani bu da yaklaşık o civarda ücretlere satılıyor.
Aha, 20 lira aynen.
Bu da yine maydanoz gibi alttan patlatıyor herhalde.
10, 10, 15 patlatıyor.
İsmail nasıl?
Aynen.
Aynı maydanoz gibi herhalde.
Biçim yapılabiliyor.
Evet.
Tekrardan.
Yani Değerli seyirciler, kıymetli Köy TV izleyicileri, gördüğünüz gibi burası bir sera ve burada 12 ay boyunca üretim yapılıyor. Yaz sezonunda farklı üretimler, kış sezonunda farklı üretimler yapılıyor. Ve çiftçilerimize, vatandaşlarımıza çok ciddi yani gelir kazancı sağlayabiliyor. Bu bir ayrı bir hani kazanç yöntemi. Sizlere kalmış. Yani tercih hakkı sizlere ait ama burada da bir hayat var. Burada da bir üretim yapılıyor. Biz bu haftaki programımızı burada sonlandırdık. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Uludağ Agro Tıbbi Aromatik Bitkiler programını sundu.